Uyuyor musun?
Evet.
Uyuyorsan nasıl cevap veriyorsun peki?
Uyur konuşurum ben.
Yonca,
Hı.
beni kaçıranın bir kadın olduğunu düşünüyorum artık.
Nasıl ya? Arabanın arka koltuğunda ağzını kapatanın bir adam olduğunu söylemiştin aşkım.
Evet. O da var.
Yeni bir görüntü mü geldi?
Bu akşam Şeniz'in evde koridorda yürürken birkaç tane fotoğraf gördüm.
Hı.
Birden o kaybolduğum kalabalığa gittim. Sonra bir kadın eli uzandı bana.
Belki yardım için uzanan bir kadın eliydi.
Belki de. Ama niyeyse.
Of.
Ne oldu Yonca?
Ay. Aşkım başım döndü, çok fena, bir anda başım döndü.
Ne oluyor hayatım?
Of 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 of, Tarık bir şey yap.
Dur dur, hemen sağa çekiyorum.
Of.
Dur sevgilim dur. Nasıl bir ağrı sevgilim? Nasıl bir dönme?
Ay, bilmiyorum. Böyle bir anda döndü işte. Normal dönme. Of. Ay çok fena ya.
Gel, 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 gel. Yani şimdi sarılınca geçti mi peki?
Hı. Ne yani? Yalan mı söylüyorum ben Tarık? Başım gerçekten döndü işte. Zaten sersem gibiyim sabahtan beri.
Sevgilim, sen sabahtan beri orada açık alanda dolaşıyorsun. Güneş ya da açık hava çarpmıştır.
Yok yok. Beni o çekirge ailesi çarptı beni. Onlarla ne zaman bir araya gelsek nazar değiyor bana, bir şey oluyor.
Daha iyi misin?
Evet evet iyiyim hadi.
Tak kemerini o zaman.
Merhaba Tarık Bey oğlum.
Mukadder Hanım, sizi de mi uyku tutmadı? Beni de.
Ne yapıyordunuz burada?
Çocukluk fotoğraflarıma bakıyordum.
Öyle mi? Ben de görebilir miyim?
Tabii.
Nereden buldun bunu?
Dediğim gibi bunlar benim çocukluk fotoğraflarım.
Sen evlatlık mı verildin?
Siz nereden duydunuz?
5 yaşındayken.
Evet. Mukadder Hanım.
Mukadder Hanım iyi misiniz? Mukadder Hanım.
Oğlum.
Oğlum.
Oğlum. Sen benim oğlumsun.
Anne!
Tarık. Aşkım. Aşkım iyi misin? Kabus mu gördüm bir tanem? Sen anne mi dedin?
Evet. Mukadder Hanım'ı gördüm.
Bizim Mukadder Hanım'ı. Komşumuz Mukadder Hanım'ı.
Apartmanın önünde aşağıda ağacın önünde fotoğraflarıma bakıyordum. Birden Mukadder Hanım geldi. O da baktı fotoğraflara. Sonra bana oğlum, canım dedi. Sarıldı bana.
Ee?
Biz böyle tam sarılmışız. Oğlum diyor. Bir tane el omzumdan çekti, ayırdı beni. Arkamdan bağırdı. Aynı o hatırladığım kötü anımdaki gibi. Kaçırdılar tekrar.
Tamam bir tanem, kabustu geçti aşkım.
Bence değildi.
Nasıl yani? Mukadder Hanım senin öz annen miymiş yani?
Onu demiyorum Yonca. Kaçırılma mevzum.
Ha, o tamam canım. Da Mukadder Hanım'ı öz annen olarak görmen ayrı bir tartışma konusu tabii.
Ha biz geçen gün Mukadder Hanım'la pastanenin önünde oturuyorduk.
Ben ona siz ne kadar iyi bir annesiniz dedim. Çocuklarınız, torununuz ne kadar şanslı dedim. O da sen de benim bir evladımsın deyince bilinçaltım bu iki figürü birleştirdi galiba.
Kapıdan giremeseler bacadan balık kokuları geliyor. Şimdi bir de yetmedi rüyalarına kadar giriyorlar yani. E pes ama. Pes vallahi.
Nereye sevgilim?
Buzdolabına. Canım böyle bir anda tatlı tatlı şeyler çekti. Aşkım.
Aa, Zafer, iyi misin sen?
Yok bir şeyim. Telaşa verme hemen. İnsanları düşünüyorum. İnsanların insafsızlığını, acılarımızı nasıl sömürdüklerini düşünüyorum.
Kimler?
Kimler olacak Mukadder? Kapımıza engin diye dayananlar. Ne medet umdular, ne beklediler bizden bilmiyorum. Ama biliyor musun? Her seferinde, her yeni gelende sanki oğlumuzu kucağıma verdiğin ilk anı hissettim ben. Her biri gittiğinde de bir kez daha mezara gömdüm. Ben onlarca çocuk gömdüm Mukadder. Artık ne gücüm kaldı ne takatim.
Bizim oğlumuz ölmedi. Anladın mı? Bana inanmak zorundasın. Bizim oğlumuz ölmedi. Bak görüyor musun burayı? Ben buramda tam 4 parçamı taşıyorum. Dördü de çarpıyor Zafer. Bunlardan biri dursa ben ölürüm. Anladın mı? Ölürüm ben. Boş ver. Bırak üçkağıtçılar gelsin gitsin kapımıza. Biz eninde sonunda çocuğumuzu bulacağız. Gör bak.
Yaprakları yavaş yavaş sararmaya başladı. Ne de olsa sonbahar.
Evet. Benim mevsimim. Ama ben onu düşünmüyordum. Hani bir çocuğunuz için bu ağacı diktiğinizi söylemiştiniz ya.
Evet, öyle.
Onu duyduğumda benim çok hoşuma gitmişti. Çok etkilenmiştim. Yani düşünüyordum ki mesela bu ağacı ben babamla dikmiş olsaydım ve babamı kaybetseydim, bu ağaç onunla ilgili her şeyi hatırlatırdı bana. En önemlisi de güven verirdi. Aynı şey şimdi çocuğum için de geçerli. Belki bir gün o da bakar beni hatırlar.
Oo, Tarık Bey oğlum. Sen baba oldun. Çocuk büyüdü. Sen Hakk'ın rahmetine kavuştun da hatırlanmayı mı düşünüyorsun şimdi? <laughs> Bana bak. Yoksa Yonca kızım da sizin...
Yani daha kesin bir şey yok ama <laughs> evet.
Çok sevindim. İnan ki çok sevindim. Hayırlısı olur inşallah. Biliyor musun? Aslında her erkeğin babalığı bir kere yaşaması lazım hayatta.
Aynı şekilde düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Yani aile olmak için çocuk, bebek şart. Yani ama bu nasıl bir duygu, ne olacak hiç bilmiyorum. İçim pır pır, o kadar heyecanlıyım ki.
Gel. Gel, gel, gel. Bak şimdi. Şimdiye kadar yaşadığın bütün güzel duyguları düşün. Onları hepsini derle topla ve karşına koy. Sonra da yüreğinin o yarısını, o avuç içi kadar şeyi al karşına. Bütün o güzel duyguları işte onda hissedeceksin.
Çok güzelmiş. Ama çok zor gibi duruyor.
<laughs> Evet, öyle çok çok zor ve çok tarifsiz bir şey aslında. Ama benim öyle anlattığıma bakma, öyle anlatılacak bir şey de değil zaten.
Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada böyle baş başa?
Biz şey yapıyoruz Tarık Bey oğlumla, havadan, sudan, ağaçlardan, sonbahardan söz ediyoruz.
Peki. Bu Miray'ın zeytinyağlı semizotu. Bu da kıskanmasın ablası diye Gülay'ın mercimek salata.
Bu tabii.
Hayır efendim. Bu senin değil. Tarık oğlumun patlıcan musakkası.
Çok teşekkür ederim Mukadder Hanım. Ne zahmet ettiniz.
Zahmet olur mu hiç evladım? Pazara çıkmıştım. Baktım ki patlıcanlar pek güzel. Hemen aklıma düştün. 5 dakikada yapıverdim.
Çok sağ olun. Çok mahcup ettiniz beni.
Rica ederim çocuğum, afiyet olsun. Aslında ben tabii Yonca kızım için de bir şeyler hazırlamak isterim ama malum o benim yemeklerimi pek sevmiyor. Halbuki şimdi tam zamanı. İki can taşıyor öyle değil mi? İyi beslenmesi lazım.
Siz nereden duydunuz Mukadder Hanım?
Ben bu yoldan 4 defa geçtim Tarık oğlum. Ben anlamayacağım da kim anlayacak bunu?
Ay buradaymışsın Tarık oğlum. Kapıyı çaldık çaldık açan olmadı da.
Hayırdır Hikmet teyzeciğim?
Vallahi Şeniz gittiğinden beri Pelin'le evin altını üstüne getirdik, bunu arıyoruz.
O ne anacığım?
Hamilelik muskası. Karının yastığının altına koyacaksın ki hamileliği güzel geçsin. Bize nur topu gibi güzel bir torun versin. Hamileliği güzel geçsin inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz ne kadar iyi bir ailesiniz böyle. Çok sağ olun.
Kurban olurum ben sana yavrum.
Teşekkürler.
Ah oğlumcuğum. Ay canım.
Aa, Yonca hamile mi?
Hamile. İyi misin sen sevgilim?
Değilim Tarık.
Neyin var bir tanem? Boş bu. Gebelik testini mi yaptın yoksa?
Evet.
Ve hamile değilsin.
Değilim.
Neyi var o zaman benim aşkımın?
Doktor olan sensin Tarık.
Düşünelim bakalım neyi var benim sevgilimin? Başın dönüyor, miden bulanıyor. Belki de başın döndüğü için miden bulanıyor. Denge kaybı. Ama sen zaten dengesiz olduğun için bu çok normal sevgilim.
Tarık.
Tamam tamam şaka. Fevrilik az önceki gibi. Annene göre baba tarafı genetiği. Ama bana göre tamamen şımarıklık.
Tarık.
Teşhisi koydum, buldum. Vertigosun sen.
Vertigo. O ne be? O film adı değil miydi?
Değil sevgilim. Vertigo bir iç kulak rahatsızlığı. Basit bir şey. Şimdi böyle 2-3 tane hasta bakıcı seni dört koldan tutuyorlar. Sonra doktor şöyle 15-20 santim, yani bilemedin 30-40 santimlik bir iğneyi sana...
Bana bak. Seni öldürürüm adam.
Sen bana kıyamazsın.
Ama sen bana kıyıyorsun.
Ben sana kıyar mıyım be kadın? Ara Fatih'i.
Hı.
Yarın hastaneye beraber gidelim, sana izin versin. Seni baştan sona güzel bir kontrolden geçirelim. Hem belki bizim ufaklığı hastanede görürüz ha.
Senin anlayacağın Şeniz Hanım, zurnanın zırt dediği yere geldik. Bugün çay bahçesinde konuşurken eski mahalleden birine yakalandım. Neyse ki soğukkanlı davranıp iş büyümeden çözdüm. Bizimkilere de bir süre yurt dışında olacağımı söyledim. Yani DNA meselesi otomatik olarak askıya alınmış oldu. Şimdi gelelim asıl meseleye.
Asıl mesele derken?
Sıkı dur, bombayı patlatıyorum.
Neymiş o?
Tarık'tan kurtulmanın formülünü buldum.
Nasıl?
Yonca'nın nesi var Başak?
Sakin ol Tarık.
Olamam Başak, karımın nesi var?
Neyi olduğunu sen de gayet iyi biliyorsun. Ama kabullenmek istemiyorsun.
Biz günlerdir bebek heyecanı yaşıyoruz. Test test diye başının etini yedim. Yaptı. Negatif çıktı. Ya olsa olsa vertigodur dedim. Basit bir şeydir dedim. Bu nereden çıktı?
Tarık.
Başak. Başak o benim karım. O benim her şeyim.
Tarık'cığım.
Başak. O benim karım. O benim her şeyim. Ya daha düne kadar hiçbir şey yoktu.
Tarık'cığım.
Anevrizma mı?
Evet.
Ne yapacağız peki?
Ameliyat da bir seçenek tabii biliyorsun.
Çok riskli. Çok riskli.
Karın hayatının sonuna kadar böyle de yaşayabilir. Ama baloncuk patlarsa beyin kanaması riski çok yüksek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.